Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün e, G T A beşin PlayStation'da veya Xbox'ta oynanışı, yani e, oynanışını bilmeyen vardır PlayStation üçte. Şimdi ben göstereyim. Umarım şöyle bir dakika. Hadi. Evet. E, biraz karanlık oldu gibi. Şöyle yapalım kumandamızı. Evet. İlk öncelikle arkadaşlar PlayStation'ı tanıyalım kumandasını. <laughs> Evet. Arkadaşlar, ilk önce şuradan başlayalım. Araba çalma nasıl? Araba çalma şu üçgenle oluyor arkadaşlar. Bakın. Bu üçgenle. O kare ise zıplanıyor. Çarpıyla şöyle hızlı koşabiliyorsunuz. Bakın. When they get no money, he's a butt love. Would you put motherfucking this shit, man? Ay aman ha.